Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar, videomuzun konusu bir insan kendi ana diline bu kadar hakaret eder mi? Türkçe'ye bu kadar zulüm edilir mi? Öyle bir Arapçaya iltifat ediyor ki bir Arap Arapçayı bu kadar savunamaz. Peki bu ehl-i sünnetin cübbelilerinin Arapçayı bu kadar savunmalarının sebebi ne? Ne olabilir? Neden bu kadar savunuyorlar? Benim şahsi kanaatim Arapçayı bu kadar şiddetle savunmalarının sebebi Türkçe okursanız anlarsınız. Anlarsanız bunlar ekmek kalmaz. Şimdi önce videoyu dinleyelim arkadaşlar. Sonra niçin Arapça okumamız gerektiğini düşünelim. Buyurun bakalım ne diyor hocamız.
Kur'an-ı Kerim'in Arapçasından, yani aslından bir sayfa okumak, Türkçeyi, Türkçeyi hatim etmekten belki on kere yirmi kere hatim etmekten daha sevaptır yani.
Bakın, bir sayfa Arapça okursan yirmi kere Türkçe hatim etmekten iyidir, sevaptır diyor. Israrla sevabın peşindeler. Normalde aklı başında bir Müslüman şöyle bir cümleyi kurar. Haklı olsa, haklı olduğunu düşünse şöyle demesi lazım. Bir sayfa Arapça okuduğun zaman anlayacağın Allah'ın kelamı yirmi kere Türkçe hatim etsen anlayamazsın dese tutarlı olacak. Zaten hedef yanlış. Hedef okuyup da sevaba girmek. Okuduğunu yapmak, okuduğunu anlamak, okuduğunu hayata geçirmek değil. Bu çok önemli bir problem. Problemi hiç farkında değil, o Arapçayı savunuyor. Arapçayı savunurken de dediği şu: bir sayfa Arapça okumak yirmi kere Kur'an'ı hatim etmekten daha sevaptır. Yani bilinç altında ısrarla anlamak diye bir dert yok. Yaşamak diye bir dert yok. Okuyup sevaba girmek hedefi var. Okuyup da sevaba nasıl gireceksin? Oran ne? Oran şu. Bir sayfa Arapçayı okumak yirmi kere Türkçe hatim etmekten daha sevapmış. Israrla buradalar. Kafa orada.
Az az kekeleye kekeleye okusun. Böyle Q, T, B böyle kekeleye kekeleye okusun. Bir sayfayı bir saatte okusun ama o bir saatte okuyacağı bir cüz Türkçe mealden çok çok daha sevaptır. Niye sevaptır? Çünkü bu Allah'ın kelamıdır. Bir kimse Kur'an okurken okuduktan sonra ben Allah'la konuştum diye yemin etse yemin kefareti ödemek zorunda değil. Çünkü onun içindeki gizli manaları biz Türkçe'de açığa çıkaramayız.
Eğer Türkçe okumakla iş yerine gelmiş olsaydı o zaman namazı da Türkçe kılardık. Ezanı da Türkçe okurduk. O zaman ne olurdu? Herkes bunu anlasın derdik ama öyle değil. Bir Fatiha'yı Türkçe okumanın manası yedi ayet, yedi sıra yapmaz. Ama Fatiha'nın manası yedi sıra değil ki. Develer yükü kitaplar Fatiha'nın manasını almıyor. Onun için Arapça okuduğun zaman Mevla'nın kastettiği bütün manayı söylemiş olursun.
Şimdi arkadaşlar bunu size anlatmaya çalışayım. Diyor ki Fatiha yedi ayettir, Türkçe okursan yedi sıradır. Nedir Fatiha? Estağfirullah. Bakın arkamda yazıyor. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Tüm övgü alemlerin Rabbi olan Allah'a. Din gününün tek sahibine. Yalnız sana ibadet eder, yalnız senden yardım dileriz. Bizi dosdoğru yoluna ilet. Hidayet verdiklerinin yoluna. Sapmışların ve dalalete düşmüşlerin değil. Ama bu zat-ı muhterem ne diyor? Diyor ki sen bunu Türkçe söylersen olmaz. Onun içinde gizli manalar var. Yedi deve yükü, yedi katır yükü yüklesen Fatiha'nın manasını kaldırmazmış. Ama sen bunu Arapça okursan o manaları söylemiş oluyorsun. Şimdi bunun ne demek olduğunu size izah etmeye çalışayım. Şimdi benim elimde bir kitap var ve ben bu kitabı açıyorum, size başlıyorum okumaya. Şöyle bir kitap düşünün. yirmi yedi altmış beş kırk üç iki yirmi yedi altmış iki on üç on beş yirmi yedi doksan dokuz seksen yedi altmış beş kırk iki on bir yirmi iki otuz üç kırk beş. Sonra da diyorum ki ben senin şifreni söyledim. Ben senin şifreni söyledim. Siz ardışık veya karışık milyon rakamı peş peşe söylediğiniz zaman karşınızdaki arkadaşınızın kasasının şifresini okumuş olabilirsiniz. Ama buna siz ben şifreyi biliyorum diyebilir misiniz? Bu adamların yaptığı, anlatmaya çalıştığı şu. Diyor ki ayetlerin içinde gizli manalar vardır. Sen onu Arapça okuduğun zaman onu da söylemiş oluyorsun. İyi de anlıyor musun? Hangi gizli manayı söylediğinin farkında mısın? Hayır. Kaç tane gizli manayı keşfettiğini biliyor musun? Hayır. Peki nasıl söylediğini iddia ediyorsun? Bir papağan Arapçayı aynı şekilde söylese o da hatim etmiş oluyor mu? Papağan ile anlamadan söyleyen Müslüman arasındaki fark nedir? Mesela Arapça adam diyor ki Allah senin belanı versin. Ama adam ne dediğini bilmiyor.
Allah senin belanı versini adam gidip mezarda babasını okusa ne olur? Manayı biliyor mu? Manasını bilmiyor. Zaten bunu da yapmıyor muyuz? Bu insanlar babalarının mezarlarına gidip Kur'an'ı hatim ederken babasına haizli kadınlara yaklaşmayın demiyor mu? Demiyor mu? Arapçanın içindeki gizemli manalar. Bir sayfa Arapça yirmi kere Türkçe hatime bedel. Hadisler niye Türkçe? Bu çok önemli bir konu. Bütün hadisler Türkçe. Bir gün Allah'ın Resulü Hureyre'ye dedi ki, e niye Arapça değil? Ayet mi değil? Size göre ayet. Gayrı metlu vahiy. Gayrı metlu vahiy ayet size göre. Hadislerde ayettir diyorsunuz. Niçin Arapça hadis vermiyorsunuz? Ama Arapça hadis verirseniz iş görmez. Hadisi Türkçe vermeniz lazım. Sadaka ömrü uzatır. Bunu Türkçe yazacaksın ki adam bir lira atsın. Adam Arapça okursa bir lirayı niye atsın? Anlamaz ki. Oraya para atması gerektiğini anlaması için Türkçe yazman lazım. İşinize gelen ayetleri de mealini veriyorsunuz. Allah ayeti kerimede diyor ki Allah'a ve Resulüne itaat edin. Siz niye Resul'e itaat etmiyorsunuz? Niye mealci oldunuz? Neden mealci oldunuz? Allah ve Resulüne itaat edin ayetlerini meal olarak her fırsatta söylerken sizden ücret talep edenlerin peşinden gitmeyin. Yasin yirmi bir niye söylemiyorsunuz? Kur'an kolaydır. Kur'an anlaşılır. Niye söylemiyorsunuz? Niçin Kamer suresi on yedi, yirmi iki, otuz iki, kırkı mealini söylemiyorsunuz? Siz nasıl meal düşmanısınız? Bir yandan meal düşmanısınız, sakın meal okumayın. Öteki taraftan her tarafınız meal. Bu nasıl bir şey? İşinize gelince Türkçe, işinize gelince Arapça. Benim dinlediğim radyo kanallarından biri aklıma geldi. E, şimdi e, Elazığlıyız. Türküyü çok severim. Türkü damarlarımızdadır. Yani türkü dinlediğimiz zaman hakikaten keyif alırım. Sadece Kürtçe yayın yapan bir kanal var. Orada da çok güzel türküler çıkıyor. Ama türküler bitince sıra arsa satmaya geldiğinde, su arıtma cihazı satmaya geldiğinde reklamlar Türkçe. Mübarek kanal Kürtçe. Kürtçe kanal. Kürtçe türkü. Eğer reklama gelince niçin Türkçe? Her şey Kürtçe, reklam Türkçe. E reklamı da Kürtçe yapsana. Arsayı da Kürtçe satsana.
Vara vara desene. E niye gel gel diyorsun? Şu işin içinde para var. Reklam. Reklam Türkçe olacak. Reklam Türkçe olursa para kazanır adam. Kürtçe türkü söyleyecek. Türkçe reklam yapacak. Bunlarınki de aynı. Aynı metot. Vaazı Türkçe verecek. İşine gelen ayeti Türkçe söyleyecek. Çünkü orada nema var. Ama sıra icraata gelince Arapçayı tavsiye edecek. Arapça ile övünecek. Arapça ile iltifat edecek. Şimdi şeyin e, yüzündeki sünneti göstereyim. Bakın arkadaşlar, bıyık sıfır, sakal uzun. Bu ne? Sünnet. Bunun meali yok. Sakalı böyle kesmesini, bıyığı böyle kesmesini öğrendiği yerlerin hepsi meal. Yani Türkçe. Bıyıkları kısaltın, sakalı uzatın, belki başka manası var. Başka manası olamaz mı? Nasıl tek bir manayla anladık Türkçe? Resul dedi ki bıyıklarınızı kazıtın, saçlarınızı kazıtın, sakalınızı bir tutam uzatın. Bitti. Çok basit, çok kolay. Ne güzel anladık. Aynı nefis terbiyesi gibi. Nefis terbiyesiyle ilgili bir şey de söyleyeyim. Ondan sonra videoyu sonlandırayım arkadaşlar. İnsanların nefsiyle barışık olması lazım. Nefsini terbiye etmen lazım. Nefis senin düşmanın değil. Öldürmen gereken değil. Bunlar nefisle savaşan, nefsini öldürmeye çalışan bu insanların nefsi müdafaa yapmaya hakları yok. Nefsi müdafaa nedir? Haklı olduğun bir mücadeledir. Nefsi müdafaa diyorsun. Ama gir hayatlarına, nefsini öldüreceksin. Nefsinle savaşacaksın. Nefis şeytandır. E, nefis şeytandır diyorsun. Sonra da nefsi savunma istiyorsun. Yok öyle bir şey. Kelimeleri taklattırmayı bırakacaklar. Çünkü elhamdülillah elimizden geldiği kadar biz göstermeye çalışacağız. Arkadaşlar, Türkçenin sahibi Allah'tır. Her dilin sahibi Allah'tır ve her lisan bir ayettir. Lisanlar, diller bir ayettir. Bir lisan bittiği zaman, kaybolduğu zaman bir dil kaybolmuş demektir. Lehçelerimiz vardır. Yöresel dillerimiz vardır. Bunların her birisi bir ayettir. Mesela Hazeynce'dir bizim dilimiz. Hazeynce'yi kimse bilmez. Çok az bir insan bilir. Darende, Divriği, Gürün. Üç ilçenin konuştuğu bir lehçedir Hazeynce. Ve harika bir dildir. Ama kayboluyor.
Eski kuşaklar yeni nesle dili aktarmıyorlar. Sadece belli başlı kelimeler gidiyor ama yavaş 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 kayboluyor. Dilleri kaybetmeyelim. Lisanları kaybetmeyelim. Arapça cennetin dili. Yok böyle bir yalan. Yok böyle bir palavra. Müthiş bir uydurma. Dili nereden çıkarttın? Hangi dili torpilli yaptın? Allah İbranice kitap yollarken, Aramice kitap yollarken hata mı yaptı? Aramice, İbranice, eski Grek bunlar hepsi Allah'ın dilidir. Ve Arapça okunduğu zaman kusursuz diye bir şey yoktur. Etrafınıza bakın, Suriyeliler, Halepliler veya diğerleri, Iraklılar, Mısırlılar. Adamların ana dili Arap, Kur'an Arap. Doğru mu anlıyorlar? Allah ayeti kerimede Nuh Aleyhisselam için binden elli eksik yaşadı diyor. Doğru mu anlıyorlar? Allah'ın yapmadığı çıkartma işlemini yapıyorsunuz. Nuh dokuz yüz elli sene yaşadı diyorsunuz. Allah dokuz yüz elli demesini bilmiyor mu? Allah dokuz yüz elli demiyor. Binden elli eksik yaşadı diyor. Niçin anlamak istemiyorsunuz? Hay sen bin yaşa, bin yıl yaşasan ne olur? Binin çokluktan kinaye olduğunu bilmiyor musunuz? Ayet aslan gibi adam deyince hani kuyruğu nerede demeyi bırakın artık. İnsanları Arapçada korkutup Türkçeden uzaklaştırıp sadece kendi egemenliğinize almaya çalışıyorsunuz. Bu insanların asıl amacı bizim Arapçamız harikadır. Bu adamlar besmele çekmesini bile bilmez. Onun için bize muhtaçsınız. Neticesini çıkartmaya çalışıyorsunuz. Artık öyle değil. Bu insanlar meali okuyacaklar. Sadece Resul'e itaat edin ayetlerini değil, Kur'an kolaydır ayetlerini de okuyacaklar. Sizden ücret talep edenlerin peşinden gitmeyin ayetlerini de okuyacaklar. Ve sizin yalanlarınızı ayetler ile görecekler. O ayetlere bakacaklar ve sizin yakınızdan tutup size soracaklar. Diyecekler ki ayet böyle diyor. Siz neden böyle yapıyorsunuz? Siz de eğer utanmıyorsanız söylersiniz. Dersiniz ki, dersiniz ki bu nasih mensuh ilkesiyle bu ayetin hükmü kalktı dersiniz. Eğer utanmıyorsanız tabii. Selam ve dua ile.